Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bütün online, yani popüler olan online oyunlara hile yaptığımızı, profesyonel bir şekilde hile yaptığımızı sizlere detaylı bir şekilde açıklayacağım. Hadi gidelim, beni izleyin arkadaşlar. Video başlamadan önce lütfen beni dikkatlice iyi dinleyiniz, yapamıyorum, edemiyorum, anlamıyorum demeyin. Öncelikle şunu söyleyeyim. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki bizler sizlere elimizden geldiğince bütün online oyunların hilelerini sunmaktayız veya hikaye modu, story modlu olan oyunların hilelerini sizlere tanıtımını gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlar. Biz istediğimiz bütün online oyunlara hile yapabiliriz. Böyle bir özelliğimiz mevcuttur ve kodlayıcı arkadaşlarımız ve tabii ki de ben de dahil bunları gerçekleştirebiliyoruz. Fakat şunu unutmayın arkadaşlar. İnsanoğlunun yaptığı her şeye bir çözüm illaki bulunmak. Ve ben bu sözle birlikte, yani bu söze karşılık olarak hep bunu gerçekleştirdim ve hep bunu başardım. Şimdi şunu söyleyeyim. Kimilerine göre online oyunlarda hile yapmak hoş bir davranış değildir ama bana göre ekmek parası ise gerçekten de yapması gerekmektedir. Tabii ki de sizlere bedava bir şekilde sunumunu gerçekleştiriyoruz. Fakat biliyor musunuz bilmiyorum ama son zamanlarda bütün online oyunlara, yani popüler olan online oyunlara hile yapmaya başladı. Sadece bilgisayarlar için konsollara yapmıyoruz ve Android cihazlardaki uygulamalara yapmıyoruz veya iPhone'lardaki, yani telefonlardaki cihazlara yapmıyoruz. Çünkü telefon cihazındaki uygulamalarda kolay kolay hızlı bir şekilde telif yiyebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi sizlere bir şey tanıtacağım. Omerdmn.com sitemize geliyorsunuz. Açıklama kısmında bulabilirsiniz. Eğer ki yoksa Google'a omerdmn.com yazarsanız çıkacaktır. Burada hizmetler var. İşte sosyal medya hizmetleri var. Online oyunların hizmetleri var. Bütün her şeyin hizmetini sizlere sunuyoruz arkadaşlar ve Türkiye'nin en büyük hile kanalıyız. Bu arada bilginiz olsun. DMN Online bölümüne geliyorsunuz ve bu arada şunu altını çiziyorum. Biz vergimizi veriyoruz ve bu yaptığımız işle ilgili Türkiye'de bir kanun bulunmamaktadır ve herhangi bir zararı, herhangi bir kötü bir ne desem kötü bir şeysi bulunmamakta arkadaşlar. Bunun bir kanunu yok. Çünkü bunlar normal. Yani yabancı taraflarda vardır, bu beni ilgilendirmez. Onlar da beni ilgilendirmez. Ben kendi ülkemde olan kanunlara göre hareket ederim ve vergimi de her zaman veririm arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyeyim. Ben vergimi veriyorsam ben satışımı gerçekleştiririm. Çünkü ben vergimi veriyorum. Ve Türkiye'de bu kanun yoksa, yani bu kanunlar varsa da ben uygularım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. DMN Online hizmetleri bölümüne geliyoruz. Buradan online oyun hizmetleri bulunmak. Detaylı bir şekilde paketleri incele derseniz sizlere hangi oyunların hilelerini yaptığını ve sunduğunu sizlere detaylı bir şekilde gösteririm. Öncelikle şundan bahsedeyim. Hvid Spoofer sizlere sunumunu gerçekleştiriyoruz ama şu anda stoklarda olmadığı için kapalıdır. Hvid Spoofer ne işe yarar? Online oyunlarda donanım banı atan online oyunlarında donanım banınızı açmaya yarayan bir programdır arkadaşlar. Yani donanımınızı tamamen baştan değiştiren bir programdır. Bu program sayesinde tekrardan donanım yediğiniz oyunlarda oyun oynayabilirsiniz bilgisayarlarınızda. Bilginiz olsun. Anakart, ekran kartı veya işlemci fark etmiyor.
Şu anda stokta olmadığı için satışlarımız yoktur. Battlefield 5 var. 1 gün, 7 gün ve 30 gün olmak üzere bütün hileleri satıyoruz. Yani Battlefield olsun, LoL olsun, Dead by Daylight olsun, bütün oyunların hepsine 1, 7, 30 gün içerisinde 1, 7, 30 K olarak yani günlük veriyoruz. Bilginiz olsun. 1 günlük, 7 günlük yani haftalık, bir de 30 günlük yani aylık olmak üzere sizlere sunumunu gerçekleştiriyoruz. Arkadaşlar bakalım hangi oyunların hileleri var. Battlefield var arkadaşlar. Yani Battlefield 5 var. LoL Script, bu tamamen Türkçedir. Bilginiz olsun. Dead by Daylight var arkadaşlar. Ve ardından PUBG Mobile Emulator Simulator içindir, yani Gameloop içindir. Bilgisayar için geçerlidir. COD Warzone yani Call of Duty Warzone arkadaşlar. Rainbow Six Siege, Call of Duty Vanguard, Apex Legends, Battlefield 2042, Paladins, Rogue Company, Super People, Super Break, yani bazı oyunların telaffisi zor olabilir. Sea of Thieves arkadaşlar, Destiny 2, Rust var, Valorant var, Call of Duty Cold War var, Fall Guys var ve Fortnite var. Escape from Tarkov, Hunt Showdown var, Overwatch var ve Enlisted var, Hyperspace, PUBG Steam ve CSGO mevcuttur arkadaşlar. Sizlere bunları çok ucuz, çok uygun bir şekilde piyasanın altında satıyoruz. Tabi herkes satabilir ama önemli olan şudur. Bizler sizlere sunduğumuz hilemizde bir kereliğine Hivit spoofer'ınızı koruyoruz. Yani donanımınızı koruyoruz. Ve şunu söyleyeyim, sizlere detaylı bir şekilde yardımcı oluyoruz. Satın alıyorsunuz. Satın aldıktan sonra bize WhatsApp şirket hattına ulaşıyorsunuz. Moderatörlerimiz tarafından sizlere aldığınız ürünü teslim ediyorlar. İndirme linki artı key. Yani kaç günlük key aldıysan bir günlük, 7 günlük ve 30 günlük. Bu keyleri yapıştırıyorsunuz bilgisayarınıza, sadece bir bilgisayar için geçerlidir. Sonrasında oyununuzu oynamaya başlıyorsunuz. Hilelerin çalışma mantığı çok kolaydır. Zaten sizlere detaylı bir şekilde açıklarlar. Ban olayına gelirsek ban var mı? Evet ve hayır. Şöyle söyleyeyim. Herkes profesyonel bir şekilde hileyle oynanacak diye bir şey yok. Onunu sikim, o sinek mi lan öyle? Dur siktim ben anasını. Lan kodumu. Ananı. Ananı satayım. Oğlum bu sinek değil lan. Bu başka bir şey oğlum. Tövbe estağfurullah, bu beni sokardı bak. Bir tane soktu zaten şurada. Baba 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 baba. Abi kusura bakma yani. Allah günah yazmasın ama sen beni gece sikersin.
Evet. Devam ediyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, ne diyordum ben? <laughs> Tabii herkes profesyonel bir şekilde hileyle oynayacak da bir şey yok. Yani hileyle profesyonel oynanacak da bir şey yok. Çünkü hile çok belli edip abartan olur. Smoke içi vurur, prefire atan olur. Ne bileyim arkadaşlarına söyleyen olur. Ağzı boş olan olur. Info veren olur. Ve sen ban yersin. Hesap banı yersin. Bak bunun altını çiziyorum, hesap banı yiyebilirsin. Çünkü bu senin oynamana bağlı.
Ha bir kere de hividinizi koruduğumuz için donanım banı yemezsin, kurtulursun. Ama ikincisinde donanım banınızı kurtaramayız. Yeni bir hesap açarsın, oynarsın, bir daha belli edersen bu sefer donanım banı yersin. Bu tamamen sana ait. Peki arasında hangisi sınırsız bir şekilde ban yemeyen, hiçbir şekilde ban yemeyen bir hiledir? Onu söyleyeyim. CSGO. CSGO'da Mevlana'da açsan ban yemezsin ama güven faktörün düşer, bilgin olsun. VAC ban, Overwatch olayı bulunmamaktadır. Haberin olsun. Sizler de gönül rahatlığıyla satın alabilir, bize WhatsApp şirket hattından ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet, hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.